ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Hem insan nihayetsiz acziyle, nihayetsiz beliyata maruz ve hadsiz adanın hücumuna müptela ve nihayetsiz fakrıyla beraber nihayetsiz hacata giriftar ve nihayetsiz metalibe muhtaç olduğundan vazife-i asliye-i fıtriyesi imandan sonra duadır. Dua ise esası ubudiyettir. Nasıl bir çocuk eli yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister, yani ya fiili ya kavli lisanı acziyle bir dua eder, maksuduna muvaffak olur. Öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahmanur Rahim'in dergahında ya zaaf ve acziyle ağlamak veya fakr ve ihtiyacıyla dua etmek gerekir. Ta ki makasıdı ona musahhar olsun veya teshirin şükrünü eda etsin.
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.